Evet arkadaşlar, köyde bulunan eski köy evini yıktık. Yaklaşık bir 50-55 yıllık bir yapıydı. Tabii ki eski sahipleri geçim şartlarından dolayı güçlü, sağlam bir ev yapamadıkları için, fazla bakımını da düzenli üstlenemedikleri, yapamadıkları için ev çok kötü durumdaydı. Tadilatını gerçekleştirip oturulabilecek pozisyonda olamayacağı için, yani yapılsa bile ufak tefek depremde bile ya da ne bileyim depremi geçin, oraya harcayacağınız parayla yeni bir yapı yapabileceğini düşündüğümüz için ayrı ayrı birkaç ustadan fikir aldık. O yüzden kendine gelemeyeceği için evin tekrardan hesap kitap yaptık, oturduk, planladık. Bu eski yapıyı yıktık. Sonrasında şu andaki hazırladığım video içerisinde işte temelimizin yapılması, zeminin hazırlanması, tabii ki yapılacak olan temel rastladığınız usta ve ekibinin kaliteli insanlar olması, kaliteli iş çıkartan bir ekip olması sizin için, yapının geleceği için çok önemli bir role sahip. Tabii ki fiyat değişmekte. Yani birkaç grup ustayla görüşebilirsiniz. Hepsi ayrı ayrı fiyat veriyorlar. Burada sizin sakin bir şekilde fiyatları değerlendirip ustalar hakkında az da olsa geniş çaplı bir araştırıp ona göre son netice kararı vermenizle alakalı. Bizim ustamız iyiydi. Gayet kaliteli bir temel çalışması, kalıp çalışması yaptı. Çok memnun kaldık. Temelimizi 100 metre harfiyat aldık. 100 metrenin üzerine temel oluşturduk. Yaklaşık kot farkından dolayı temelin yüksekliğinin 180